Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz, abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri videomda düzenleyip sizler için paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.